Hepinize merhaba dostlar, ben İronMarvel. Bugün sizlerle solo farm, solo etkinlik yapacağız. Hem etkinlik yapacağız, işte J R'ye gireceğiz. Ee, müsait olduğunda, hem slot müsait olduğunda hem biz müsait olduğumuzda C Z'de farm atacağız. Arada bir P K atacağız, elli kill yapacağız. Ee, bazı arkadaşlar videoda, e, G G videosunda söylemişti işte hani, e, sekiz on tane çarlar var, işte biz, e, farm atamıyoruz, ne yapacağız ne edeceğiz gibisinden. Ben böyle bir, e, pazar yapıp işte arada bir farm atıp böyle bir çar, e, dizmiştim. Bununla işte bir etkinliklere gireceğim. Böyle bir farm atayım dedim. D C Premium'um var. Bu arada bir Anger'ım dolmuştu. Bir Anger atayım dedim. Öyle bir başlangıç yapalım dedim. Şu an saat on on buçuk arası bir şey. Ben şimdi akşam ilk J R'me gireceğim. Sonra sabah J R'sine kalkacağım. Sabah J R'sine gireceğim. Sonra akşam J R'sine yapıp bitireceğim. elli kilimi de yapacağım. Farmımı da atacağım. Bakalım ne kazanacağız. Hep beraber göreceğiz. O zaman ufaktan başlıyorum. Şöyle çarın üstündeki itemleri de söyleyeyim. sekiz şartım var. yedi F S'm var. sekiz Weapon Breaker'ım var. Artı altı Mithril setim var. Sadece donum artı yedi. Geri kalanlar artı altı. Kekuri üç var. Old Roll var. Ee, Dual Joch var çarda. Ee, geri kalanlar old takı. Yani böyle bir çarım var. Ee, bu çarla işte etkinliklerimizi yapıyoruz. Evet, o zaman geçiyorum. Evet dostlar, e, J R'ye girmeden önce çekilişimiz vardı. Bir önceki videomuzda söylemiştik. Şimdi çekilişimizi yapacağız. Şöyle, e, en eskiden en yeniye doğru sıralama yaptım. Böyle gördüğünüz gibi en son yorum şurada tam yirmi dokuz adet kişi var burada. Kendimi saymıyorum çünkü şurada bir yorum atmışım. Onu da geçtim. Şimdi burada direkt, e, çekilişe başlıyorum. İlk şanslı kişiyi çevireceğim abi. Evet. Abi ilk şanslı kişi yirmi dokuzuncu yani en son kazanan arkadaş. Onu da göstereyim hemen. Sabriye Topal. İlk şanslı kişimiz bu. İkincisini çeviriyorum. Evet, ikinciyi de çevirelim. O da sekizinci kişi. Ona da hemen bakıyoruz. Biri Sabriye Topal, diğeri de şöyle bir iki, dört, altı, sekiz. Kolsuz birlik kebabı yazan arkadaş Sekot ve doksan bir. Abi hayırlı olsun. Evet, şimdi, e, kazananları söyledim. Yoruma da yazacağım. Şimdi oyuna geçiyorum. Dostlar bu arada her anı değerlendirmek lazım. E, J R'yi beklerken işte beş K'dan bin dokuz yüz yirmi mana satılır dedim. E, biliyorsunuz slottan çıkarttığım manalar var. E, bunları satacağız şimdi. Bir arkadaşımız yazdı, beş K istiyormuş. Bunu veriyorum, sonra devam ediyoruz. Evet, beş K'lık manamızı sattık. Toplam yirmi beş M bir coin geldi. Bunu tabii ki de hesaba katmayacağım. Elimdeki parayı ayrı tutacağım. Bilginiz olsun. Şöyle de gösterelim. Ee, üzerinde üç yüz yetmiş üç M nakit var. Şimdi J R'ye zıplıyoruz. Evet, ilk odamızda e, bosslarımızı kesmeye başladık. Evet, burada bir tane Black Gem alıyorum. Şimdi devam ediyorum. Evet, ikinci odayı da bitirmiş bulunmaktayız. Tam otuz dakika kala ikinci odayı da bitirdik. Şimdi üçüncü odaya geçtik. Bakalım kaç dakika sürecek. Evet, üçüncü odayı da e, tam iki dakika içerisinde bitirdik. Şimdi P K'ya doğru, Deva'ya doğru geçiyoruz. E, üç mage var, bir warrior var, bir okçu var, bir asas ben, iki tane de priest'imiz var. E, ekip güzel geldi. Bakalım inşallah burada da güzel sonuçlar alacağız. Evet dostlar, e, karşı taraf gelmedi ve Deva'yı kestik. Evet, e, Deva bizde kalıyor. Ve şansıma Silver Bar bana geliyor. Çok güzel oldu, süper oldu. Tam da YouTube videosu yaparken geldi. E, bunu da arkadaşlara zaten e, söyledim, dile getirdim. Onlar da sağ olsun güzel tepkiler verdi. Hepsine teşekkür ederim. Evet, videoya güzel bir başlangıç oldu. Bir win aldık ve devam ediyoruz. Evet dostlar, şöyle bakalım. Bir adet Black Gem, bir adet Silver Bar ve iki adet de Silver Gem aldık. Evet, sabah J R'sinde görüşmek üzere. Hepinize günaydın dostlar. Sabah J R'sine giriyorum. Burada da tıklama yaptık. yüzde doksan gireceğiz. O zaman hızlıca geçelim. Evet, sonuncu olarak girdim ve ilk drop'umu alıyorum. Bir adet Blue Gem aldım. Şimdi devam ediyorum. Evet dostlar, maalesef e, bu J R'yi kaybettik. Bir adet Blue, bir adet Black Gem aldım. E, bu şekilde oldu bu sefer. Yapacak bir şey yok. E, o zaman farm tarafına doğru geçelim. Evet, biraz dolandım. E, ancak tek slotlu Mastodon'u bulabildim. Şimdi burada bir farm atacağım. Yani atabildiğim yer şu an burası. Bakalım ne kazanacağız, ne kazanmayacağız, ne kadar durabileceğiz. Sorun çıkmadan, darlanmadan. Onları göreceğiz. Hızlıdan geçiyorum. Evet, e, maalesef çok verimli bir e, farm olmadı benim için. yüz kırk iki adet e, topladık. Bir tanesi V I P K'de duruyor. E, bunların karşılığı da işte beş, altı, beş buçuk altı M arası bir şey ediyor, elde ediyor. Şimdi bunları satmayacağım. Sadece göstermek için öyle koydum. E, biz farmımıza ya da işte elli kilimize devam edelim. J R'mize devam edelim. Günün sonunda hepsine bakarız. Ben hızlıdan geçiyorum. Evet, slota tekrar geldim. Burada biraz daha takılacağım. Bakalım e, durabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Evet, slota yine darlama geldiği için e, bırakmak zorunda kaldım.
Yaklaşık on altı adet e, materyal daha topladım. Çara. E, ben farm'a devam etmeye çalışıyorum. Evet, e, ne yazık ki çok fazla devam edemedim. E, slotu aldılar. İşte çok darlama oluyordu. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. E, ben de Anger'ım olunca bir Anger atayım dedim. Şöyle bir şuradan çaktırmadım. Sanki o beni gördü gibi geldi. Bir heyecanlandım, hemen vurayım dedim de İnşallah dört beş kişi ölür diye düşünüyorum. Evet. Şu an dört, altı, altı kill aldık. İyi, süper. Bunu da araya koyayım dedim. Öyle ara ara dolanıyorum. Bu arada e, bilgi olarak e, anlatmak istiyorum. Anger olayını da şöyle yapıyoruz. E, H tuşuna basıyorum. Town'u hazır halde bekliyorum. Anger şeydeki, e, H'deki town'a o şekilde bekliyorum. Skill barımda da en parmağıma en yakın hangisi ise bir, iki, üç. Orada skill barıma da Anger e, skillini koyuyorum. Town tuşuna bastığımda, yani town'u çift tıkladığımda sayıyorum abi. bir, iki dediğim an skill'e vurup hemen town'a ışınlanıyorum. Yani ben bastığım an üç saniye içinde town'a ışınlanacak. İkinci saniyesinde skill'e basıyorum. Üçüncü saniyesinde zaten e, town'a ışınlanmış oluyorum. Bu sayede ne X P atıyorum ne de başkası tarafından öldürüyorum abi. E, kendi town'uma da Anger'ımı atmamış oluyorum. Her zaman olmuyor tabi. E, biraz pratik oluyor. Biraz işte o anki psikolojiye bağlı değişebiliyor. Bu şekilde bir bilgi vermek istedim. Şimdi devam ediyorum. Evet dostlar, bu arada yeni klanımız hayırlı olsun. Ee, Zero'da eğer oynuyorsanız kral adayımız My Over. Benim için Zero'da bulunan arkadaşlar, dostlar, premium olan kardeşlerim, e, krallık seçiminde My Over'ı seçerseniz çok mutlu olurum. E, slotu buldum yine. Yine aynı slottayım. Tekli slottayım. E, burada Twitch'te yayın yaparken e, aynı zamanda farm atıyordum. Twitch'ten kesitlerim var. E, sesi kıstım. <laughs> Seslendirme yapıyorum. Şimdi iki yüze doğru tamamlayıp sonra e, başka şeyler yapacağım. elli kill görevi yapabilirim. E, sonra bir J R M'e daha gireceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet dostlar, kardeşlerim, canlarım. Biliyorsunuz ki bir adet kralımız var. Gönüllerin kralıydı. Artık Zero'nun da kralı olacak. Kim o? My Over. Bak hadi bize de bir şey böyle bir çıtırdan. Bakalım burada bir şeyler var mı? Harpy Queen var. Hadi baba hadi. Oo, biz buradan zor alırız ama dur bir deneyelim bakalım.
Ulan şaka gibi la.
Sanki kendim için istedim ha. Sanki kendim için istedim ha.
Vallahi şaka gibi ya. Nasıl bize gelmedi la o? Ben şimdi şeye gireyim abi. Vay mangal falan. Vay başım benim. Şeye girelim ya. Belki bir şey alırız. Şimdi yapıştır baba. Bir şey unuttuk mu? Unutmadık. Evet abi. Şimdi mekanımıza geldik. Evet dostlar, burayı hızlandırdım. Hızlandırmamın sebebi ee, iki kere girdim. İlkinde girdim, son e, iki boss kala diye hatırlıyorum. E, Char öldü, dayanmadı. Zaten çok da önemli değil. Hiçbir şey düşmedi. Pot aldım, mana aldım. O yüzden üçüncü Drake'e girme ihtiyacı duymadım. Buradan direkt devam ediyorum. Evet dostlar, e, akşam J R'sine de yetiştim, girebildim. E, girdikten sonra aklıma geldi video kaydı almak. E, burada da bu şekilde devam ediyorum. Evet dostlar, buradan da bir win alıyoruz. Deva'yı kestik. Karşı taraf daha inemedi. Toplamda iki win, bir adet de loss aldık. Ee, bunu da hanemize yazıyoruz. Evet dostlar, bir adet green, bir adet black, iki adet de silver gem aldık. Şimdi elli kill zamanı. Evet dostlar, size elli kill'den e, kesitler göstereceğim. Hop. Bu bir, bu da patates. Oy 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 oy. Koş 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 koş. Hop. Selamun aleyküm. Patates. Aldım. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Aldı. Çekti adam, çekti, gel. Aha. Şu mageleri alaydık.
Vur geç ya.
Hadi sağ ol.
Attım. Tor attım, arkan geldi.
Hayırdır kardeş? Kime vurdum lan ben?
Ben porta
Atak kırmasını verdim, geri kaç.
Death Squad ekip geldi, hayırlı işler.
<laughs> Kaç abi kaç.
Ha, bir o eksik. Verdim.
Meyli aldı.
Bak Aksi.
Hayırdır kardeş, önüme geliyorsun.
Aksi Wilbeck. Tut D B Malis.
Onu da aldık.
Öldü.
Yanındaki Harley Quinn. Malis.
Amına kodumun.
Devam et. Bak topluyor buraya. Açtım toru. Tara bak. Tara. Tara.
Yettim.
Bekleme. Devam et.
seksen geldi.
Fire, Angry Fire, Angry Fire. Aynen.
Evet dostlar, e, tekrar tekrar ölmemize rağmen, bastığımız S C'lere rağmen, full pusa rağmen çok fazla şekilde öldük, öldürdük, öldük, öldürdük ama sonunda elli kilimizi bitirdik ve kutumuzu aldık abi. Evet, şimdi o zaman ufaktan sonuca geçelim. Evet abi, şimdi şöyle yapıyoruz. Ee, bir tane silver barımız vardı. iki yüz adet Graybaton e, kanımız var. Materyalimiz. üç tane black gemimiz var. dört tane silver, e, bir tane green, bir tane blue, bir adet de Draki box'ımız var. Evet, şimdi şöyle yapıyorum. Gemlerin toplam ederi yaklaşık elli sekiz M'ye tekabül ediyor. elli sekiz altmış M arası değişiyor. elli sekiz M yazdım ben. E, dokuz M'de Draki box'ımız toplam altmış yedi M'ye denk geliyor. Bir de on M silver bar, yetmiş yedi M, yedi buçuk M'de Mastodon'da kastığımız materyallerden alıyoruz. Yani toplam seksen dört nokta beş M. Tabi kastığımız coinlerle işte ıvır zıvırla beraber ortalama seksen beş M gibi bir kazanç sağladık. Ee, gördüğünüz gibi ben sadece J R'lere girdim. Dediğim gibi yaklaşık seksen dört buçuk seksen beş M bir karım oldu. Yani bunları yapmak için de çok fazla zaman ayırmamıza gerek yok. iki yüz tane materyali ben yaklaşık bir buçuk iki saat arasında kastım. Yani dediğim gibi yayın yaptım, işte makara kikiri, işte arkadaşla muhabbet sohbet ettikçe böyle biraz daha yavaşladık. İşte darlama oldu, geldiler gittiler falan filan. Bunlar olunca tabii biraz daha zaman uzuyor. Evet, videonun sonuna geldik dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz bir abone olmanızı rica ediyorum. Like ve bildirim çanı ve bir de yorum atarsanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Ee, elimden gelen bu kadardı. Hepinize hayırlı günler diliyorum.